Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bir gün yatak odamda ders çalışıyordum ki birden önce şiddetli bir gürültü geldi ve ardından birinin acıyla nefes aldığını duydum. Odamdan fırladığımda zaman yavaşlamış gibiydi. Annem merdivenlerden kayıyor, elleri çaresizce trabzana uzanıyordu ve ardından bedeni yere sertçe çarptı. Anne! Çığlık atarak saniyeler içinde yanına koştum. Fakat artık her şey için çok geçti. Anne, anne iyi misin? Gökçeciğim, iyiyim. Unutmayın ki anneler iyiyim dediğinde bu çoğu zaman yaklaşan tehlikenin sessiz uyarısıdır. Bunun üzerine hemen bir ambulans çağırdım ve birkaç saat sonra doktor annemin kalçasında kırık olduğunu ve ameliyat olması gerektiğini söyledi. Peki bu ameliyatın maliyeti ne olacak? Doktor başımı döndüren bir miktar söyledi. 500 bin mi? Birkaç gün içinde o parayı nereden bulacaktım ki? Cüzdanımda tam olarak 1000 TL vardı. Ve bütün kumbaralarımı kırsam bile miktar zar zor 3000'e ulaşırdı. Düşün Gökçe, düşün. Annemin ameliyata ihtiyacı var. Birden annemin birikimlerini tuttuğu mutfaktaki kavanoz aklıma geldi. Ama annem benim asla dokunmama izin vermezdi. Gökçe, büyük annen benim üniversiteye gidebilmem için para biriktirmişti. Şimdi ben de senin için aynısını yapıyorum. Hızla eve geri koştum. Doğruca mutfağa girdim. İşte oradaydı. En üst rafta. Sanki beni bekleyen umut kavanozu. Onu aldım ve içindekileri mutfak tezgahına boşalttım. Ama her kuruşunu saydıktan sonra bile ameliyat için çok çok azdı. Umutsuzluk içinde odama çıktım ve ne zaman uyuduğumu hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda çoktan sabah olmuştu. Hızla duş aldım ve hastaneye koştum. Caddede deli gibi koşarken birden biri yolumu kesti. Bir saniye. Aniden adamın biri yüzüme bir mikrofon uzattı. Kim olduğunu görmek için kafamı kaldırıp baktığımda kalbim bir saniyeliğine durdu. Bu Mr. Beast'ti. Birkaç adım gerisinde bir kameraman sessizce çekim yapıyordu. Merhaba, bugün senin için bir teklifim var. Cebinden 100 TL'lik bir banknot çıkardı. Bu 100 TL'yi 12 saat içinde 10.000 TL'ye çevirebilirsen 100 milyon TL kazanırsın. Ben ne? Bu bir şaka değil mi? Hayır, tamamen ciddiyim. Kamera ekibim 12 saat boyunca seni takip edecek ve her şeyi kaydedecek. Peki var mısın? Dürüst olmak gerekirse ne diyeceğimi bile düşünemiyordum. Yukarı baktım ve yakındaki dijital panodaki saati gördüm. Saat 07:59'du. Tam o anda doktorun sözleri kulağımda yankılandı. Annenizin kalça kemiği ciddi şekilde hasar görmüş. Artık kendi başına yatakta duramaz. Ameliyat tek seçenek. Yoksa bir daha asla yürüyemeyebilir.
Kafam bir anda milyonlarca düşünceyle dolup taştı. Bu meydan okumayı kazanırsam annemin ameliyatı için fazlasıyla yeterli param olurdu. Gerçekten kaybedecek hiçbir şey yoktu. Bu yüzden kabul ettim. Harika. O halde süren şimdi başladı. Zamanlayıcının sesini duyduğumda Mr. Beast'in bana verdiği 100 liralık banknotla yakındaki süpermarkete koştum. Oradan bir pencere sileceği ve temizleme spreyi aldım. Sonra büyük bir cam vitrini olan en yakın mağazaya gittim ve sahibine sordum. Camlarınızı temizleyebilir miyim? Şükürler olsun ki kabul etti. Ve ardından sokaktaki birçok mağazada bana destek oldu. Bir camı temizledikten sonra diğerini temizleyerek adeta deli gibi çalıştım. Pencere başına 100 TL alıyordum. Ellerim acıyor, kollarım deli gibi ağrıyordu ama durmadım. 20. dükkanı bitirdiğimde kıyafetlerim ter içinde kalmıştı ve bacaklarım kelimenin tam anlamıyla yorgunluktan titriyordu. Kazandığım parayı saydım. Sadece 2000 liraydı. Aman Allah'ım, 7 saat geçti ve sadece 2000 lira kazanabildim. Geriye kalan parayı nasıl bulacaktım? Daha stratejik hareket etmem gerekiyordu. Tamam Gökçe, düşün. Bu parayı çoğaltmanın bir yolunu bulmalısın. Aniden uzakta bir tabela gözüme çarptı. El yapımı, özel tasarım, yüksek değerli ürünler. Aklıma bir fikir geldi. Zengin insanların kişiselleştirilmiş el yapımı eşyalar için çılgın miktarlarda para ödediğini duymuştum. Bu yüzden o mağazaya doğru yürüdüm ve sahibine sordum. El yapımı bir ürününüz var mı? Ama özel olmalı. Dükkan sahibi rengi solmuş kot pantolonuma ve eskimiş kazağıma baktı ve elindeki gazetesini okumaya geri döndü. Endişelenmeyin, param var. Ona elimdeki küçük deste halindeki paraları gösterdi. Hemen dükkanın arkasına gitti ve karmaşık oymaları olan güzel mavi bir vazoyla geri döndü. Bu Türkiye'de el yapımı. Bunun kadar özel bir vazo bulamazsınız. Üzerinde 2200 TL yazan fiyat etiketine baktım. Bunu alacağım ama sadece 2000 liram var. Adam bir kez daha bana o umursamaz bakışını attı. Ben de yalvararak ve o kabul edene kadar pazarlık yaptım. 5 dakika sonra o benim değerli vazomu paketlerken ben de kazandığım parayı kuruşu kuruşuna ona uzattım. Tam ayrılmak üzereyken gelişigüzel bir şekilde dedi ki, bu sınırlı üretim vazoyu sudan ucuza aldım. Bir müzayedede çok daha fazlasına satabilirsin. Saatime baktım, 16 olmuştu. Hala 4 saatim vardı. Müzayede salonuna doğru koşarken içimi umut kapladı. Adımlarım kendi kendine hızlandı. Merhaba, bunu açık arttırmaya çıkarmak istiyorum. Bu Türkiye'de sınırlı sayıda üretilmiş el yapımı bir vazo. Personel vazoyu dikkatle inceledi. Kısa süre sonra müzayede salonu görevlisi de onlara katıldı. Vazoyu ters çevirdi, sonra durdu ve sert bir şekilde kaşlarını çattı. Bu vazonun el yapımı olduğunu size kim söyledi? Ses tonunu duyunca kalbim bir an duracak gibi oldu. Bunu bana satan kişi bunun özel bir vazo olduğunu söyledi.
Daha konuşmamı bitiremeden müzayede salonu görevlisi vazonun altındaki küçük bir etiketi işaret etti. Çin'de üretilmiştir. Bu vazo fabrikasyon üretimidir. Şehirdeki herhangi bir dükkanda 100-200 liraya satılır. Bunu açık artırmaya çıkaramayız. Bunu söylediğini duyduktan sonra sanki dünya başıma yıkılmıştı. Kandırılmıştım. Bütün zorluklarla kazandığım paramı birkaç kuruşluk sıradan bir vazoya vermiştim. Düşünmeden vazoyu aldığım dükkana geri koştum. Beni kandırdın. Bu ucuz vazo için 2000 TL'mi aldın. Dükkan sahibinin gülüşü bir sırtlanın alaycı bakışı gibiydi. Satın almadan önce kontrol etmemen senin hatan. Beni suçlama. Paramı geri ver hemen şimdi. O alaycı bakışlarıyla elini cebine attı ve 100 lira çıkardı. İşte 100 lira. Vazonun değeri bu. 100 liralık banknotu elime tutuşturdu ve vazoyu geri aldı. Saatime baktım. 16:45 olmuştu. Sadece 3 saat 15 dakikam kalmıştı. Bir de 100 liralık bir banknotum vardı. Sokakta donup kalmış bir şekilde duruyordum. Ne yapacağımı bilemiyordum. Hastanede yatan annemi düşündükçe gözlerim yaşlarla doldu. Beni tek başına büyütmüştü ve her zaman ne istersem hiç düşünmeden almıştı. Bu iyiliğin karşılığını verme vakti gelmişti. Sıra bendeydi. Bu yüzden gözyaşlarımı sildim ve o sırada ne yapacağımı düşünmeye başladım. İşte o sırada Mr. Beast tekrar ortaya çıktı. Dolandırıldığını duydum. Pes etmek ister misin? Hayır, hala 3 saatim var. Evet ama sadece 100 liran var. Önce Mr. Beast'e baktım, sonra arkasındaki kameramana. Yavaş yavaş insanlar etrafımızda toplanmaya başladı. İşte o anda aklıma bir fikir geldi. Sadece, sadece bana 10 dakika ver. Yakındaki matbaaya koştum ve sahibine sordum. Sadece 100 liraya ne bastırabilirim? Adam sessizce önüme tek bir kağıt parçası bıraktı. Kağıdı kaptım ve kalın harflerle baskı yaptırdım. Bu kağıt Mr. Beast videosunda yer alacak. İşte ünlü olma fırsatım. Sonra kağıdı göğsüme bantladım ve şehrin en hareketli köşesine doğru yürüdüm. Birçok insanın şimdiden bana baktığını hissedebiliyordum. Bu yüzden yüksek bir platforma çıktım ve avazım çıktığı kadar tüm gücümle bağırmaya başladım. Önümüzdeki 3 saat boyunca bir Mr. Beast videosu için imkansız bir meydan okumasına katıldım. Duyuyor musunuz? Bir Mr. Beast videosu. Aniden insanlar dinlemek için durdu. İnsanların telefonlarını çıkarıp kaydetmeye başladığını görebiliyordum. Daha da yüksek sesle bağırdım. Bu reklam alanın 10 bin liraya satıyorum. Sizin markanız, sizin adınız veya sizin mesajınız bir Mr. Beast videosunda yer alacak. İşletmenizin alacağı tanıtımı bir hayal edin. Kalabalıkta fısıltılar başladı.
Sonra birdenbire bir iş adamı öne çıktı. Bu gerçek mi? Gerçek bir Mr. Beast videosundan mı bahsediyorsun? Elbette. Bana inanmıyorsanız ona sorun. Kollarını kavuşturmuş birkaç metre ötede duran Mr. Beast'i işaret ettim. Evet, yalan söylemiyor. Meydan okumayı tamamlarsa bu çekim yayınlanacak. İş adamı bir an düşündü ve sonra başını salladı. Tamam, 10 bin lira vereceğim. 10 dakika içinde para hesabıma aktarılmıştı. Ve işte böyle. Meydan okumayı kazanmıştım. Mr. Beast beni kazanan ilan edip 100 milyon TL'lik çeki bana uzattığında kalbim mutluluktan yerinden çıkacak gibiydi. Tebrikler, bunu kesinlikle hak ettin. Hemen doktoru arayıp annemin ameliyatını bir an önce başlatmalarını söyledim. Ertesi gün annemi hastanede ziyaret ettiğimde yatağında yatıyordu. Zayıftı ama gülümsüyordu. Ameliyatı başarılı olmuştu. Anne, beni çok korkuttun. Üzgünüm canım ama merak ediyorum. Bu ameliyatı nasıl karşıladın? Ah, bu uzun bir hikaye ama merak etme. Hepsi YouTube'da olacak. Sana sonra göstereceğim. Gülümsedim ve anneme sarıldım. Annemin ameliyatına 500 bin TL harcadım. Kalan parayla bize güzel bir ev aldım. Ve küçük bir fırın açtım. Çünkü bir gün bir fırın açmak annemin hayaliydi.